Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Gong sesiyle birlikte mücadele başladı sevgili izleyiciler. on iki roundluk ağır siklet maçı başladı. Olağanüstü bir meydan okuması vardı David Haye'in. Buna karşılık verdi Tony Bellew ve ağır siklete çıktı. Bu karşılaşmayı yaptıktan sonra tekrar şampiyon oldu. W B C'deki doksan bir kilo maçlarına devam edecek. Sol direk geliyor. Sol kroşe savurdu. Sol kroşe. Tony Bellew de sol kroşeyle cevap verdi. İlk rounddaki tansiyona bakın sevgili izleyiciler. Mideye uzandı. Sol kroşe geliyor şimdi. Arka arkaya yumruk girişimleri var. David Haye sol kroşe vurdu. Tarihi karşılaşma, rüya gibi maç. Bakalım kim için kabusa dönüşecek. Sağ kroşe geliyor Tony Bellew. Sağ vurdu, sol vurdu. Şimdi David Haye'in üzerine gitmeye çalıştı. Aradan bir sol direkt kontra aldı Tony Bellew. David Haye'den uzaklaşmaya çalıştığını görüyoruz. Sol kroşe yedi David Haye'den. Ardından bir tane daha geldi. David Haye iki kez üst üste yakaladı. Arkasından bir sağ denedi. Ağır siklete çıktılar. David Haye'in ayağı kaydı orada. Şimdi sol kroşe geldi. İkincisi, üçüncüsü. Tony Bellew üzerine gidiyor. Everton'lı boksör. Sağ kroşeden kaçtı. Yakalanmadı bu kez. Sol direkler sürüyor. Sağ kroşe girişimi var Tony Bellew'den. Ama David Haye'den aradan bir yumruk geldi. Sağ geldi, sol geldi. İki tane, üç tane, dört tane. David Haye çok fena yakaladı Tony Bellew'ü. Şimdi sağ kroşe geldi Tony Bellew'den. Biraz dengesiz yakaladı. Neredeyse düşürüyordu David Haye'i. Biraz daha ayağa takıldı orada. Sol direk. Şimdi kontra yumruklar deniyor Tony Bellew. David Haye çok iyi kroşeler vururken Tony Bellew ataklara katılmak istedi. O da karşılık vermek niyetinde. Şimdi, şimdi orada yıkıldı Tony Bellew. Knockdown yok. Hakem knockdown yok diyor. Kafa kafaya bir çarpışma söz konusu sevgili izleyiciler. Enteresan bir pozisyon oldu. Devam ettiriyor David Haye. Şimdi üzerine gitmeye başladı. Round'un ortasındayız. Tony Bellew ve David Haye arasında adeta bir çarpışma bu. David Haye saldırıyor. Tony Bellew arkasından kontra yumruklarla cevap vermek istiyor. Müthiş bir mücadele. O iki arenada yer yerinden oynuyor sevgili izleyiciler. Ayakta durabilen kral olacak, kral. Tony Bellew de bastırmaya başladı. Aynı şekilde David Haye'in üzerine gidiyor. Tony Bellew sallamaya başladı. David Haye zor durumda. İplere sıkıştırdı. Tony Bellew iplere sıkıştırdı. Bir knockdown değil daha kararı.
elli saniye var. Boşa sallanan bir yumrukta bir kez daha denge kaybı. David Haye'in ayakta durmaya hali kalmadı. Tony Bellew üzerine gidiyor. altıncı rounddaki çarpışmaya bakın. Roundu tamamlarsa büyük iş. David Haye iplerde zor durumda. Tony Bellew üzerine gidiyor. Everton'lı bir sağ kroşe. Bir de sol. Sağ direk geldi. David Haye yıkıldı. Bu kez hakem sayıyor. Bu kez hakem sayıyor. Efsane imparator yerde. on saniye var. Tony Bellew üzerine gidiyor. Knockout mu geliyor sevgili izleyiciler? Bir tane daha vurdu. Saniyeler var. Roundu tamamlayabilecek mi? Tony Bellew'le David Haye arasındaki altıncı rounddaki mücadele. Bakın ne halde iki boksörde. David Haye sol kroşesini savurdu. Arkasından yine Tony Bellew'den sert darbeler geliyor. David Haye ringin etrafında ayakta tutunmaya çalışıyor sadece. Tony Bellew bastırmaya devam etti. Londra'da O iki Arena'da maça bakın. yedinci rounddayız. Yine Tony Bellew'in baskısı. Hakem neredeyse araya girecek. Bir taraftan dışarıyı kontrol ediyor. Shane McGuigan çok telaşlı bakışlar. Sol alt köşede bakın. Genç antrenörü. Sol direkler. Sol direk tekrar. on saniye var. Sağ kroşe David Haye. Bir sağ kroşe daha deniyor. Her şeye rağmen şampiyon yine de ruhunu ortaya koymak zorunda tabii ki. Bakın David Haye köşesine giderken bu halde maalesef. Sol direk, sağ direk, sol kroşe. Bir sağ kroşe daha denedi. Net isabet olmasa da iyi bir ataktı bu David Haye'den. Sol direkler sürüyor sevgili boks severler. Sağ kroşe geldi. Sağ kroşe bir tane daha. Tony Bellew'den geliyor. Aparkat tutmadı, sol direk, sağ kroşe. David Haye dokuzuncu roundda durumu toparladı gibi. Arka arkaya aynı anda atılan direkt yumruklar. Sağını uzattı. Çok iyi yakaladı David Haye. Şimdi bel altı bir vuruş var. Hakem araya giriyor ve süreyi durduruyor. Sağ kroşe geldi şimdi. Yumruk kombinasyonları. Şimdi David Haye dışarıda. Hakem saymaya başladı sevgili izleyiciler. Hakem saymaya başladı. Ve havlu geliyor. Shane McGuigan havlu attı sevgili izleyiciler. Tony Bellew on birinci roundda ringin dışına fırlattı. David Haye'i mağlup ediyor.
İşte bakın pozisyonlar, arka arkaya darbeler ve David Haye'in dışarıda kaldığı anlar. Çabucak toparlanıp içeri girdi ama yeterli sürede içeri girdi ama arkasından geri dönse de havlu geldi ve gerçekten dramatik anla bitti. Şahsi fikrim böyle bitmemeliydi. on iki round boyunca ayakta kalmayı hak etmişti David Haye. Çok büyük bir şampiyon, efsane. Son beş altı yılda sadece üç round maç yaparak buraya gelip Tony Bellew gibi çılgın bir adamın karşısında on bir round ayakta kalmayı başarması da açıkçası çok çok önemliydi.
Oh, victory, the fighting pride of Liverpool, Tony Bomber Bellew.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.